Bugünkü sokak röportajımızda vatandaşımıza Marmaris'teki en büyük sorun nedir diye sorduk. Bakın ne cevaplar aldık. Marmaris'te en çok şikayetçi olduğunuz şey sizce ne?
Marmaris'te en çok şikayetçi olduğum şey, çok şeyden şikayetçiyiz vallahi, sadece bir şeyden değil ki. Mesela sahil zamanı burada şeyler vardı, mülteciler. Onlardan şikayetçiyiz. Yer bulunmuyor. Şemsiyelerin hepsini kapıyorlar. Buralarda sarhoşlar oturuyor geceleyin. Normal dolaşamıyoruz. Öyle.
Eski mi?
Belediyenin hizmetleri. Fena değil belediyenin hizmetleri. Yani daha da iyi olabilir belediyenin hizmetleri. Ama yine de iyi yani. Memnunuz.
Peki eski Marmaris'e kıyasla şu anki Marmaris...
Eskisini bilmiyorum ben. Eskisini bilmiyorum. Yani o tatile gelip gidiyorduk eskiden. O zaman bilemiyorduk yani. Şimdi burada oturuyorum. Şimdiki durum bu. Kolay gelsin.
Marmaris'in en büyük sorunu nedir sizce?
Marmaris'te ba- bayağı bir sorunlar var da. Şimdi biliyorsunuz yönetim değişti. Benim de dişlerim yok. Şey konuşurken çok çirkin oluyor. Yönetim değişti. Şimdi yeni bu yönetimden aslında çok umutluyuz. Şu andaki yazın sezon boyu şey fazla otopark problemi var. Bir de ben Kuşadası'ndakini biliyorum. Bunu irdelerseniz çok sevinirim. Kuşadası'nın muhteşem güzel bir Kuşadası Belediyesi'nin sosyal tesisi var. Biz her zaman övünüyoruz burada Marmaris Kuşadası'ndan falan daha falan yapıyoruz. Bizim öyle bir sosyal tesisimiz yok. Şurada vardı işte. Kaldırdılar, yıkıldı. Belediyenin binası. Belki onun yerine yaparlar dedik ama o da bir mahkeme sürecinde bir sıkıntı var. Yani güzel bir sosyal tesisimiz yok. Benim için sorun bunlar. Onun haricinde zaten daha önceki yönetimler, mesela birkaç yönetim önceki e, belediye başkanımız çok güzel. Dikkat ederseniz Marmaris'i yağmurlar başladığı zaman sel bastı, binaları sel bastı falan duyamazsınız. Çünkü çok güzel bir, yani bayağı trilyonluk bir yatırım dönemin bir on sene önce falan yapmışlar. O böyle bir problem, yani ağır problemleri yok aslında Marmaris'in. Ama hayat devam ettikçe tabii ihtiyaçlar arkasından geliyor.
Merhabalar. Sizce Marmaris'te eksik olan şey ne? En çok şikayetçi olduğunuz şey ne?
Vallahi Marmaris'te eksik olan hiçbir şeyimiz yok şu anda. İşte Acar Başkanımız da yavaş yavaş zaten alışıyor. Kendisi de eksikleri görüyor. Yapacağına inanıyorum.
Çevresi, otopark sorunu, eee, çevre kirliliği, domuzlar. Sizce sizin için teş- sorun teşkil etmiyor mu?
Ya şimdi ben Marmaris'te fazla durmadığım için zaten yazları teknelerde çalışıyorum. Ancak kışın işte üç dört ay buradayım.
Hı hı.
Yetkililer herhalde bunu halledecektir ya.
Bir Marmarisli olarak sizce şu da olmalı dediğiniz ne var?
Teşekkür ediyorum. Ya bir Marmarisli olarak eskiyi özlüyoruz tabii ki. Şimdi işin gerçeğine bakarsak geçen gün Acar Başkanımızın dediği gibi de rahmetli Karadinç'in üstüne gelmez. O zamanın Marmaris'ini özlüyoruz ama eskiler geri gelmiyor. Teşekkür ediyorum.
Buyurun bey.
Valla ben de bir iki cümle söyleyeyim. Trafik sorunu bir kere büyük sorun. Park sorunu var. Denetimsizlik. Denetimsizlik var. Mesela yürüyorsunuz sahilde, siz de fark ederseniz bir tane e, güvenlik görevlisi, zabıta, bekçi hiçbir şey göremiyorsunuz. Yazları vardı. Yani buradan mesela skuterlar geçiyor, bisikletli motorlu geçiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani insanların birbirine saygısı olması lazım. Motorlu bisiklet yolu var bakın mesela. Belediye Başkanımız Ali Acar yaptı. Herkes kurallara uysa aslında hiçbir sıkıntısı yok Marmaris'in. Eğitim eksikliği de var. İnsanların birbirine saygısızlığı, saygı eksikliği var. Onlar olsa yani her şeyi de tabii devletten beklemeyeceksiniz, yerel yönetimlerden. İnsanların da kurallara uyması lazım. Bizlerde de hata var. Yani böyle. Bakarsak bu işe eğitimsizlik var. Yani bu okumakla ilgili değil, yaşamla da ilgili. İnsanların birbirine saygısı, hoşgörü, manevi değerler, erdem, bunlar çok önemli. İnşallah düzelir.
Göre kıyaslayacak olursak ne söylemek istersiniz?
Ya çok iyi gelişme, daha iyi gelişmeler, daha iyi yani bu, bu ülkeye gönül veren insanlar, bu ülkeye rahat etmek için, tatil yapmak için gene, gelen insanlara ama yerli olsun ama yabancı olsun, daha güzel bir hizmet, daha temiz bir hizmet, daha e, yakışan, kontrollü bir hizmet verilebilir.
Konfor.
Bir de bir de şunu söyleyeyim, fiyatlar çok uçuk arkadaşlar. Ya dört yüz bin liraya bir kahvaltı olur mu ya? Allah için. Yani buraya, yani bu kahvaltıyı yapan insanlar belki fiyat sormadan gelip yap- yapan insanlar çoktur. Utanır, fiyat sormaz. Ben mesela fiyat sorsam o, o, o fiyatlara o kahvaltıyı yapmam. Çünkü eski bir işletmeci olarak. Ben bu ülkede otuz sene restoran işletmeciliği yaptım. Buraya Karadeniz restoranının karşısına ilk Suat restoranı açan benim. Ve burada o zaman dört tane büyük restoran vardı. Ve altmış gün doksan günde turizm sezonu vardı. Nasıl? Okullar kapanınca sezon başlar, İzmir Fuarı açılınca sezon biterdi. O kadar kısa olmasına rağmen ama müthiş güzel bir hizmet vardı. Mesela o Karadeniz restoran, o Liman restoran, o orada Bir Saat Ali restoran, burada Süleyman Kalyon restoran, bilmem. Burada Ankaralı Nevzat şurada, burada bilmem kimler. Müthiş güzel esnaflar vardı ama şimdi maalesef o eski güzelliği, o eski O içten hizmeti, samimiyeti maalesef bulamıyoruz.
Marmaris'te en çok düzeltilmesini istediğiniz şey nedir? En çok neyden şikayetçisiniz?
Sokakların pisliğinden, sahillerin pisliğinden, her tarafa, her taraf çöp yığını olmuş. Hele, hele yine göz, göz görülen yerler biraz daha düzenli. Hele gidin arka mahallelere, gidin Armutalan'a, gidin o Tokatlar sitesinin etrafında o tadilat yapılan yerlerin sokaklara atılan artıkları şunlar. Yani Marmaris'i Marmaris olmaktan çıkarmışlar. Bu kadar benim söyleyeceğim. Teşekkür ederim. Maalesef tecrübelidir, babasının, dayısının yanında yetişmiş bir elemandır diye bu ülkenin insanları gönül verdi ama maalesef şu anda en düşük hizmet olarak görüyorum. Maalesef. Üzgünüm.
Peki Marmaris Sizce Marmaris'te eksik gördüğünüz şey neler? Neyin düzeltilmesini en çok istiyorsunuz?
Biz biz daha yeni geldik. Daha görmedik bir şey.
Yani şöyle baktığınız zaman ne eksik gördünüz Marmaris'te?
Daha bak yeni bugün geldik biz Marmaris'e de.
Hiç hayatınızda gelmediniz mi Marmaris'e?
Yok, daha önce gelmemiştik.
Nasıl bir şehir gördünüz?
Güzel gözüküyor. Temiz gözüküyor. Havası güzel. Ama ormanların yanması çok kötü. Bakacağız, dolaşacağız, daha dolaşmadık.
Kirlilik açısından, yollar açısından nasıl peki?
Şu anda temiz gözüküyor.
Merhabalar. Marmaris'te eksik gördüğünüz şey neler? En çok düzeltilmesini istediğiniz şey neler?
En çok düzeltilmesini istediğim şey bu hayvanseverler köpek, hani kedi köpek besliyorlar ya, dışarıya yaptıkları dışkılar çok kötü görünüyor. Onlarla ilgili mesele önlem alınsa, o dışkıları yapan hayvanların dışkılarını temizleseler çok iyi olur. Bu çok kötü bir görüntü.
Hı hı.
Onun dışında bir de çok trafikle ilgili çok sorun var. Bu motor motosiklet süren arkadaşlar çok tehlikeli sürüyorlar bu caddede. Çünkü burada her şey olabiliyor. Çocuk olabilir, hayvan olabilir. Onun dışında başka bir şey. Bir de park sorunu çok problem. Bununla ilgili de önlem alsalar çok güzel olur.
Buyurun.
Marmaris'te eksik olan şeyleri mi sordunuz? Şimdi Marmaris'te şöyle, e, emniyet, kaymakamlık ve belediye üç saç ayağı birlikte olumlu, e, omuz omuza çalışmadıktan sonra Marmaris'te hiçbir halt olmaz. Sığınmacılar geliyor, belediye gelsin kaldırsın. Belediye nasıl kaldırsın? Buranın kaymakamı var, emniyeti var. Onlar ne yapıyor? Yani biz bu yaz e, sahilde denize girerken korktuk, yatakhaneydi. Yani yatakhaneden belediye mi sorumlu? Marmaris'te sadece belediye mi sorumlu? Ee, bunun jandarması var. E, denize giremiyoruz. Bütün tekneler pisliğini bırakıyor. Sahil güvenliği var. Nerede onlar? Domuzlar cirit atıyor. Sokağa çıkamıyoruz.
Göçmenler midir? Kimler? Yani biz Marmaris'te mi yaşıyoruz, Suriye'de mi yaşıyoruz, Afganistan'da mı yaşıyoruz, Arabistan'da mı yaşıyoruz belli değil. Ama bunu da yani e, sürekli her şeyi de bir kesimden beklemek hata. Marmaris sahipsiz, Marmaris kötüye gidiyor. Bu kafayla giderlerse Marmaris artık Marmaris olmaktan çıkacak. O inci minci falan hikaye olacak. Teşekkür ederim.
Kanalların pisliği, kokusu. Evet, kanallarımız çok pis ve biz son iki senedir çok pis kokuyor. Artı bu Ruslardan sıkıldık bu basket sahasında. Mayıs ayından beri oynamalarını istemiyorum. Çocukları dışarı kovalıyorlar. Onları istemiyorum. Burada yaşayan biri olarak. Bizden daha çok hak sahipleriymiş kendileri, öyle söylüyorlar. İstemiyoruz onları apartman olarak da. Çevredeki insanlar olarak çocukların adına çok rahatsızım. Çocukları çıkarıp kendileri oynuyorlar. Mutsuzum. Sabahın sekizinde dokuzunda gelip burada oyun oynamalarını istemiyorum. Düdük çalmalarını istemiyorum. Öyle yani.
Peki Marmaris dünya kenti olmayı hak ediyor mu sizce?
Daha hak etmiyor bence. Gerçekten hak etmiyor. Çok gerideyiz biz şu anda. Yani temizlik yok, saygı yok insanlarda. Yani yok. O yüzden yani bence hak etmiyoruz daha. Çok eksiğimiz var.
Marmaris'te eksik gördüğünüz, olması gereken ne? Ne var?
Yollar. Yollarınız biraz güzel değil. En azından daha düzgün bir şekle gelebilir.
Teşekkür ederim. Gel Kemal abi. Evet abi, Marmaris'te eksik olan, bunu olması gereken ne? Ne var?
Bunları ben bir ara açısı açıklarım. Ya. Çok var çünkü bir tane bir şey yok ki.
Birkaç örnek verin Kemal Bey.
Otopark. İlk başta otopark. Araç otoparkı. Ee, normal insanların oturup da ailesi içebileceği bir kafeterya, çay, kahve yok. Kahvehane daha doğrusu yok.
En önemli sizce? Daha önemli.
Otopark ve domuzlar. Domuzlar artık buraya kadar gelmeye başladı. Sahile yüzüyorlar. Yazın beraber yüzeceğiz herhalde.